Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Critical Ops oynuyoruz. Critical da olabilir. Tam bilmiyorum. Neyse başlayalım. Tekrardan. Ödül al. Alacak mıyız ödülü? Şu ödülleri açamıyoruz. Niye bilmiyorum ya. Ödül var ama açmak gibi bir şey yok. Ödül açılmıyor. Neyse. Oğlum sal da oynayak oyun hadi ya. Tamam. Tamam verdim bombayı, tamam. Tamam istemiyorum başka bir şey. Tamam bomba verdim, okey. Oynayalım. Tamam oynayalım artık. Team Deathmatch. Evet başlayalım. Tamamdır. Oyuna yavaş yavaş çalışıyoruz. Yalnız takımım nerede benim? He, oyuncular bekleniyor şu an. Tam harita bekliyor. Lan ne oluyor? Oğlum başladık mı daha? Başlamadık. Niye böyle oluyor? Tam başlıyoruz şimdi. 6, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Başlayalım. Evet. Takım arkadaşlarımın hemen yanına gideceğim. Bunun nedeni oyun çok bilmiyorum. Ben karşı takımdan biri zannettim şunu. Abi bu ne ama ya? İki vuruş söylüyoruz oğlum, bu ne? Acaba bizim silahta mı sıkıntı var ya? Hiç değiştirmiyoruz ama. Sanki o yüzden de yani sebebi de o gibi. Ama vallahi ölmüyorlar ya. Aynı anda da çekmeye başlıyoruz ama ölmüyorlar. Ben ölüyorum.
Sanki ben karşı takımın olduğu yerde başladım. Tam bir bilgim yok, bizim takım burası, bizim takım olması gerektiği yer. Neden bu lan? Aha. Gördüm şimdi. Lan oğlum. Bu haritayı çok sevmedim ya. Bu haritayı iyi oynayamıyoruz. Zaten bu oyunu çok iyi oynayamıyorum da yani. Çok işte hatta hiç oynamadım bir oyunu bu. Yapamıyorum. Bak. Bacı. Ya orada adam var. Lan oğlum mermi değil tamam mı? Neyse. Bak şu silahı alabiliyor muyuz mesela, şu silah. Abi yerde silah var işte, olmaz. Al lan. Dur bir vurma. Şuna koydum, vurma vurma. Silah gelmemiş. Ama ya oğlum vallahi çok öldü oğlum, bu ne? Aa, öldür öldür öldü. Bu oyun bize değil ya. Yani biz bu oyunu alamadık. Şu silahı nasıl alacağım mesela? Bu silahı almak istiyorum. Ama alınmıyor. Yerde işte al. Alınmıyor, yok. Bir adam soldan gitti, ben onu takip edeceğim. Ne oldu? Ya abi. Tek yiyoruz ama ya. Nerede başladım ben abi? Savaşın ortasına başladım ya. Ya oğlum. Ya valla bayağı sıkıyoruz, sıkıyoruz, hiçbir şekilde ölmüyorlar. Şu silahları alabilsek, aldık mı? Yok, vermiyor hiçbir şekilde oyun.
Tamam. Bu sefer birazcık isabet olmadı. Ya oğlum nereden vuruyor? Nasıl vuruyor? Tek atıyor ya. Arkamdan diyor, arkamdan az önce baktım arkama, arkamda adam yoktu. Ya neyse yavaş yavaş işte bir süre sonra öğreneceğiz. Yani ama bu oyunu da yani bırakmayı düşünüyorum. Standoff 2 oynayabiliriz bundan sonra. Lan oğlum nereden tek yedim? Solunda adam yok ya. Oğlum solunda. Bomboş lan böyle bir yer yani. Kal bu. Lan ne oluyor? Ya birazcık zorlanacağız. Olmadı başka işte dediğim gibi başka bir oyuna geçeceğim. Bu oyunu devam edeceğim. Devam edeceğim bu oyuna. Aynısını bazı oyunlar içinde düşünüyorum. Kaybettik ya. Bundan sonra. Şöyle takip edelim. Hadi kanka ya. Abi abi. Abi evet. Ya vurdum. Abi, güzel. En azından bir iki kill aldık ya. Hiç değil yani. Bir iki kill'imiz var. Bir iki kill aldık.
Oğlum bir kere mermi geliyor, onda da ölüyoruz. Oğlum ya abarttı birazcık sanki ya. Oğlum. Nereye, ne yapıyorsun lan? Abi iki kişilermiş ya. Ben mi istiyoruz acaba? Onunla alakalı bir durum mu var? Bilmiyorum ki ya. Ben birazcık daha yani şey deneyeceğim. Bundan sonra bıçak. Buradan birisi bizi öldürür. Daha dar alanlara gideceğiz. Abi bu uçakla vurdum. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar olsun da bu oyuna ben devam etmeyebilirim. Başka bir oyuna geçebilirim. Neyse, hepinize görüşürüz. Bay bay.